Ufak ufak böyle hani daha assassin kafaları bir süredir ortalarda yok. Bir süredir ortalarda yok.
Evet.
Yani ben gittim bireysel skor aldım. Yandan birini hop paketliği verdim falan. İnşallah izleriz.
Meitra'yla beraber sürekli e, sunduğumuz maçlarda Meitra'nın hep bir heyecanı vardı.
Hmm.
Hayabusa izleyeyim. Bir kere izleme fırsatı buldu. Bu da ikinci, umarım izliyordur.
Evet ya. Neyse olsun. İz, izliyordur canım. <laughs> Arka tarafta o e, maçı takip ediyordur tabii ama o şans banaymış, öyle söyleyeyim. Benim çok bir Hayabusa şeyim yok yani.
Senin böyle şey böyle ben bu kahramana karşı bir ilgim var.
Kaja.
Sadece Kaja mı?
Kaja. Kaja net. Yani en kafalardan bir tanesi. Bir de Kerry belki ya.
E, iki tarafta çok güçlü tercihler yaptı. Gerçekten hani e, çok fazlasıyla konuştuk. Hangi tarafın tercihi daha iyi? Hangi taraf e, daha iyi kompozisyona sahip? Bir tarafta Atlas olduğunu unutmamak lazım. Atlas gibi bir kahraman varken rakibinde alışıksındır e, Diggie görmeye. Ama bu sefer Diggie'yi görmedik.
Orta koridorda yavaş yavaş alt ormana doğru da bastırıyorlar.
Oy.
Peasy zorluyor.
Bu arada Pizzi'nin bunları yapması psikolojik olarak kendisini üstüne almak derken Akira'nın canı az, burada Melisa yakalanmış olabilir derken Akira tam zamanla hamlesi yaptı.
Aa, çıktı çıktı. Çıkamadı.
Ama işte o çarpın tatlılığını gördün mü peki?
Kıymetli. İki taraf da temkinli ama LEMAITRE ufak ufak da açıyor fark.
Kosra'yı yakaladı. Kosra'yı tam zamanla yakaladı Franco ve skoru almayı başardı ama yanıt çok gecikmiyor. Franco'yu düşürmeyi başardılar. Milta arada kaldı. Milta burada ultisini kullanabilir. Canı az kaldı Ren'in. Ren de ultisiyle beraber yanıt verdi. Tam zamanda Milta'dan ulti. Canını belki yeniledi. Geri doğru, doğru almaya çalışıyor ama Milta uzaklaşmaya başarıyor. Ülkenin üstüne doğru kışkırttı. Ren'in canı az. Milta zorlamaya devam ediyor. Hayabusa geri döndü. Burada Glo skorunu aldı. Atlas'tan güzel bir ulti. İki oyuncuyu Valentina ultisiyle birlikte easy alıyor ve Atlas'ı kendi silahıyla öldürmeyi başarıyor. Pozisyon bir yanının yaklaştığını görüyoruz. Itachi arada kaldı. Itachi'yi düşürmeyi başarıyorlar ve skordaki eşitlik tekrardan dakika dokuzda yakalanıyor. Ee, altın farkına baktığımızda aradaki altın farkı ile birlikte LEMAITRE skorda eşit olsa bile iki bin altınlık farkla söz konusu derken P Z o fıskesiyle beraber geldi. Buradaki Beatrix'i düşürmeyi başarıyorlar. Röntgen de kaldı. Röntgen'i de düşürmeyi başarıyor ve skor durumundaki eşitliği sonunda bozuyorlar. X öne geçiyor dakika ona doğru ilerlerken. Arkada Brian'ın canı çok az. Brian'ın burada düştüğünü görebilecek miyiz derken e, hala Glo zorlamaya devam ediyor. Canı çok az kalmış. Bir solo kill geliyor. Burada Ren burayı çok iyi oynadı ama e, Hayabusa ikisinden sonra öldüğünü görüyoruz. Ama bu görevi çok iyi yaptı. Rakip ormancıyı düşürdü. Artık bir e, pençeleri yok.
Öyle. Şimdi sonra burada yakalayamadı.
Oo. Canı çok az kaldı. Akira burada İlhamı ile beraber can yenilemeye devam ediyor. Itachi sersemletmeyi başardı. Canı çok az, can yenilemeye çalışırken arka tarafta giden Lord var. Ama arka tarafta aldıkları net bir skor olduğunu söylemek lazım.
Ya Akira gerçekten dualarla hayatta kaldı. Bir şekilde zorladı, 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 hayatta kaldı. Peasy Kostra istediği pozisyona doğru alamamıştı. Kostra birazcık daha içeriye doğru döndü ve tabii tank olduğu için hayatta kalmaya devam ediyor. Milte iki oyuncuyu birden geriye doğru tutmuş durumda. Hem sonra hem Röntgen kaçmaya çalışıyorlar. Milte burada skor alır mı emin değilim ve LEMAITRE birer birer düşerken EXCLAMATIO için hem Brian'dan gelen güzel killer hem de üstüne biz bir tane Lord izlemiş olacağız.
En önemli fight'ı burada kazanmayı galiba başaracaklar.
Bu arada Kostra burada yol çalarsa işler değişebilir derken çalmayı başardı canı az. Beatrix geldi burada. Brian'ın canını nasıl düşürdü.
Çok iyi iş.
Bütün rakibini base'i soktu. Paşa ultisiyle beraber hasar vermeye çalışırken tam zamanda bir Franco e, hook'u geldi. Burada saplaştırmasıyla beraber doşlamayı başardılar.
Üst düşüyor, üstünüp gitti.
Üst inhibitöründe düştüğünü gördük. Kostra milyonların arasında dans etmeye devam ediyor şu anda.
Abi oyun bitecek, bu ne?
Brian arka tarafa geldi ve tek bir Lord'la beraber açılan üç tane inhibitör.
EXCLAMATIO hiçbir koridorda karar veremedi. Galiba birazcık kararsız da kaldılar. Onun da etkisi var. Yani Lord geldi, yarı canı aldı.
Hangisi tutacağız?
Kuleye o kadar baskı beklemediler. Anladın mı onu?
Aha anlama anladı.
Anla şimdi gördü, şimdi gördü.
Şimdi gördüm. Arka tarafta bu arada çok kötü bir şekilde Ren'i yakalamaya başardılar.
Backdoor var.
Hayabusa geri doğru çıkmak zorunda kaldı. Atlas'tan güzel bu ulti, Melisa taramaya devam diyor. Lancelot içlerine doğru girmeye çalıştı. Canları çok az. Akira burada yakması kullandı. Akira'nın düştüğünü görüyoruz. Kostra'nın ölümsüz olduğunu unutmamak lazım. Beatrix alt koridoru ittirdi. Valentina buradaki savaşa katılamadığını gördük. Kostra az canla da olsa takım arkadaşlarına yardım etmeye devam diyor. Milta geri doğru çıkmak zorunda derken Atlas'ın burada ölümsüzlüğünü almayı başardı. Hala Hayabusa'nın şansı var. Milta'nın geri doğru çıkması lazım. Easy de çıktı. Arada kalan bir oyuncu var. Buradan Peasy çıkabilecek mi derken Hayabusa gölgeleriyle beraber oynamaya devam etti. Franco düştü. Şu anda orası koridordan devam edebilirler ama Röntgen'le beraber Kostra'nın canı az olduğunu görüyoruz.
Ah!
Kostra'dan pardon e, sonradan çok güzel bir sniper geldi. Sence bitecek mi maç gitarist?
Kule altında tabii savunma verecekler. Milta güzel şekilde içeriye doğru oynuyor. Easy'nin canı bayağı bir azalmıştı. Kostra zorlamak istedi.
Aa, canı az tuttu.
Milta son saniyeye kadar dayandı ama hayatta kalabilir mi? Ren tanklayacak. Yeterli mi burası? Easy bir can direnemedi artık. Brian elinden geleni yapıyor. bire üç pozisyon. Belki canlanacak ama daha fazla burada base'i tutamayacaklar. Galibiyet Lemaitre'ye gidiyor. EXCLAMATIO çok iyi bir şansı bir tane Lord'la beraber kaçırdı. Şu maç apayrı oynanabilirdi.
Yani ben bir anda kazanacaklarını düşünüyordum.